Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Yakaladık seni. Sen like atmadın galiba.
Yakaladık.
Videoya girer girmez like atmayan kişi.
Sen.
Sen yakaladık seni.
Sen.
Hemen hemen videoya like atın. Hemen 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 bu videoya like yapıştırın. Çünkü bu videoda çok değişik şeyler olacak.
Evet.
Bu videoda kardeşlik yok.
Yok.
Bu videoda herkes onuru, şerefi, karizması için savaşacak. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi bugün Squid Game dizisindeki oyunları oynayacağız. Ama bu oynayacağımız oyunlar iki kişilik oyunlar olacak. Ama tabii ki de bu videonun ödülü ve cezası olacak. Her oynadığımız oyunda bu görmüş olduğunuz cam fanusun içine 5000 TL girecek. Ve cezamıza gelecek olursak, oyunu kaybeden kişi Instagram üzerinden ben bir eşeğim diye anırarak hikaye atacak.
Ben yapmam. Ben bunu yapamam.
Cezaya bak, cezaya, cezaya, daha ne olsun ya.
Yok yok yok.
O halde her şey anlaşıldığına göre oyuna geçelim. Hop geç.
Hop geç.
İlk oyun Diction oyunu. Bu görmüş olduğunuz iki karttan birisini oyuncular seçerek birbirlerinin kartlarına atış yapacak. Eğer ki rakibinin kartını ters çevirirse o kişi bir sayı almış olacak. 3 kere ters çeviren kişi bu oyunun galibi olacak.
Oyun başlasın.
Oyun başlasın. Let's go.
Go! Bu arada sen kart seçmeden önce bir soru soracağım. Eğer ki siz Squid Game dizisini oynasaydınız kırmızı kartımı seçerdiniz, mavi kartımı yorumlara yazın. Seç.
Filmi izlediğim için biliyorum. Ben tabii ki de kırmızı kartı seçerdim.
Tamam mı? Kırmızı kartı seçeceğiz.
Evet.
Tamam, ben de mavi seçeceğim.
Hadi.
Mavi var ya, şu mavi kart. Gariban kartı be. Gariban borçlu kartı.
Ya ne tokat dedi be.
Evet. Evet, şimdi oyuna geçelim. Evet. İlkten ben atış yapıyorum. Aa! Oğlum çok zor lan. Oğlum bu oyun acayip, acayip zor.
Oğlum bu nasıl çıkacak lan?
Ben şey diyeyim mi? Acayip zor. Çık oradan. Bütün kuvvetine vuracaksın. Aa, bileğim vardı biliyor musun? Çok sert vuruyoruz ya.
Abi bu dönmeyecek ya.
Bir şey diyeyim mi? Harbiden dönmeyecek gibi. Sakin ol, sakin ol. Konserde ol.
Aa!
Hayır!
Yes! Yes!
Hayır!
Yes! 1-0.
Hayır, tokat yok, tokat yok.
1-0. 1-0. Gel buraya.
Hayır, tokat yok. Bu videoda tokat yok. Hayır, hayır. Bu video 1-0 gel.
1-0. Gel.
1-0. Sen taktiği çözdün ha.
Al.
Sen taktiği çözdün. Oğlum bileğim ağrıdı, bir şey değil mi? Hayda. Bütün gücümü toplayacağım. Ulan var ya, o kadar da gaza gelmiştim be.
Çık. Özel vuruşumu yapıyorum.
Bu ne vuruş öyle? Uçan çekirge mi? Aa, dönüyordu.
20 dakikadır oynuyoruz.
Kaç dakika?
20.
Yemin et.
Hı.
20 dakikadır oynuyoruz.
Bu oyun bitmeyecek mi?
Hayda. Ben pes ediyorum. Ben pes ediyorum. Ben oyuna devam edemeyeceğim çünkü benim bileğim çıktı çıkacak. Zaten bileğim çok hassas.
Evet.
Ben o yüzden oyuna devam edemiyorum. Özür dileyerek söylüyorum. Eğer ki beni destekleyenler varsa ilk turda kaybetmiş olabilirim. Ama diğer turlarda seninle görüşeceğiz.
Oyun daha bitmedi.
Görüşeceğiz seninle.
Bir de bir şey daha demek istiyorum.
Hı?
Yaklaşık yarım saate yakındır oynuyoruz. O yüzden kollarımız gerçekten yoruldu.
Evet. Evet.
Abim de pes etti. Kazanan benim.
Yani oyun Tebrikler. Eğer ki Squid Game dizisini izlemeyenler varsa bu oyunun kurallarından birisi şu. Karşı taraf pes ederse oyun biter.
Şu anda kasada 5000 lira birikti.
İlk oyundaki ödül şu an kasada.
Evet. Bir şey değil mi?
Oyun sonunda muhtemelen 15.000 lira birikecek.
Evet, biriktik. Bir şey diyeceğim, ben kolumu hissetmiyorum ha. Vallahi hissetmiyorum. Sen kolunu hissediyor musun?
Ben hissediyorum şu an, bak can geldi.
<laughs> Neyse, o zaman ikinci rounda geçelim hadi.
<laughs> Taşıyorum. Geç.
Geç.
İkinci oyun şeker kalıbı oyunu. Herkes önündeki kutulardan bir tane alsın.
Şimdi Musa'cığım, ne kadar kardeşim de olsan aramızda bir anlaşma sağlamamız lazım. Şimdi iki tane zarf var önümüzde. Hangi şekiller var bilmiyoruz. Birisini seçeceğiz. Ben sen...
Sen benim aga beyimsin. Seç.
Bu çocuk hep beni duygulandırıyor ya. Seçiyorum. Senin tarafındakini seçiyorum ben. Sen belki bana uğur getirirsin.
Seç.
Seçtim. Evet, bakalım bana ne şekil çıktı. Çok merak ediyorum. Aç. Oğlum benim
Oh! Üçgen.
yuvarlak ya. Yuvarlak çıktı. <laughs>
Seçtiğiniz şekil. Aynı zamanda içinden çıkarmanız gereken şekil. Toplam süreniz 10 dakika olacak.
Oğlum üçgen en kolayı ya. Böyle çiziyorsun. Evet, şimdi süremiz kaç dakikaydı? Süremiz tamı tamına 10 dakika. 10 dakika içinde bu içindeki şekilleri çıkarmaya çalışacağız.
Hı?
Ama süreyle de yarışırken bu şekeri kırmamaya çalışacağız. Eğer ki kırarsak eleniriz.
Evet biliyorum. Tamam.
Ve 10 dakika süremiz başlasın. Şimdi benimdeki sıkıntı, ben oyundaki taktiği kullanacağım.
Ah, kalbim ağzıma geliyordu.
Oğlum bir şey değil mi? Dizide izliyoruz ya. Şu an daha heyecanlı biliyor musun? Nerede çıkardın lan sen o kadar? Oha!
Hadi ben seni bekliyorum.
Sen bu kadar hızlı çıkarmış olamazsın.
İşte. Aa, olmuyor. Kıracağım diye korkuyorum.
Bakayım.
Oh, bir şekilde çıkardım, dur. Dur az kaldı, ne olur kırılmasın.
O ne lan? Çakmak mı?
Hayır hayır hayır, bir şey değil, bir şey değil. Çakma, ne çakma ya, yanlış gördün.
Yap yap.
Oh.
Şunu mu çıkartmak istiyorum?
Sen ne ara çıkan? Kaç dakikam kaldı? Kaç dakikam kaldı?
8.
Oh tamam, daha var.
Buyurun.
Bir şey diyeyim mi? Aşırı zor. Bir de şeker elimde eriyecek. Oğlum en zor şekil bana geldi ya. Oh. Köşeleri kaldı. Köşelerini ısıracağım galiba. Çıkardım. Çıkardım. Oh be.
Koy ortaya.
Oh. Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Aşırı stresli oyun ha.
Ben çok rahatım çünkü ben öndeyim.
Sen önde misin? Doğru, 2-1. O halde diğer rounda geçelim hadi.
Hadi geç.
Geç.
Her birinizin birer tane torba alması gerekiyor. Her torbanın içinde 10 tane misket var. Bu oyunda elinizdeki 10 misketi kullanarak partnerinize karşı oyun oynayacaksınız. Partnerinden 10 tane misket alabilen oyunu kazanır.
İlk sen başla. Bana şeker oyunda centilmenlik yapmıştın.
Tamam.
Ben de sana yapıyorum. Hadi başla. Centilmenlik yaptım. Hadi başla.
Elimdeki sayı tek mi, çift mi?
Tek. Çift. Hayır.
Bilemedim, ver. Ver iki misket. Çöktüm.
Şimdi bende sıra. Tek mi? Çift mi?
Tek. Aç. Üç. Bende de 3 tane vardı. Kalan misket sayın kaç olduğunu biliyor musun? 5. Ben hesaplıyorum.
<laughs> Oha!
Öyle.
Abi tamam, 5 tane misketim kaldı.
Büyük risk alıyorum. Bu sefer gerçekten büyük risk alıyorum. Dehşet bir risk aldım. Belki bir anda elimdeki bütün misketleri kaybedebilirim. Tek mi? Çift mi?
Çift. Hadi ne olur çift olsun. Hayır tek. <laughs>
Bir tane alıyorsun, bir tane.
Bir misket almıyor mu? Bir tane alıyorum. Çünkü ben bir tane koydum.
Ha, bir tane aldım, tamam.
Bu sefer büyük risk alıyorum.
Sen beni görüyor musun?
Ya. Son 4 tane kaldı. Ben de filmdeki Ali gibiyim.
Heh.
Biliyorum.
<laughs> Evet.
Bunlar strese girdi. En sonunda beni göndereceğim yerlere.
Evet. Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim Musa.
Hı.
Gidiyorsun etraftaki insanlara bakıyorsun. Kaç tane insan kalmış?
Aha. Evet.
<laughs> Tek mi? Çift mi?
Çift.
Son kararım mı?
<laughs> Zaten bunu dedikten sonra bu benim son kararım olur.
Yok, emin misin?
Evet eminim.
Seni iyiliğin için söylüyorum.
Evet gerçekten.
Çift.
Gerçekten son kararım.
Allah belanı vermesin. Nasıl biliyorsun ya? Çift ya.
Ver 3 tane istemiştim. Ver bir tane daha ver.
Oo, benim bunu bilmem lazım. Ben bunu bilemezsem elimdeki misket bitiyor.
Şu an <laughs> harbi film yaşıyoruz ya.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Harbi film yaşıyoruz. Elimde son misket kaldı o yaşlı dede gibi. <laughs> Elimde şimdi son misket kaldı. Ben senin elindekini bilemezsem.
Bitti. Diction.
Sor hadi sor.
Tek mi? Çift mi?
Çift. Hayır.
<laughs> Ver.
Hayır.
Evet. Oyunun en, en, en eğlenceli yerine.
Uzatma tamam be.
Şu an kasada 15.000 TL birikti. Öncelikle beni tebrik et. Bir de birkaç prova yap istersen. Hani story'de anıracaksın ya.
Yo yo, geç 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 hiç gerek.
Ama ben seni gerçekten hani beğenmezsen bir daha.
Bu oyuna gelerek zaten en büyük eşekliği yaptım daha.
Oyunun başında ne demiştim? Para gram umurumda değil. Şunu.
Çünkü neden para gram umurunda değil size söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi neden gram umurunda değil? Arkadaşlar biliyorsunuz biz halktan YouTuber'larız. Sizin içinizden YouTuber'larız.
Evet.
Biz bu kadar parayı, biz hayatımız boyunca bu kadar parayı bir arada görmedik ki. O yüzden bu paralar sahteydi.
Evet. Geçersiz.
Sadece oyun oynarken gaza gelmek açısından, yani dizideki konsepti yaşamak açısından bunları koyduk.
Evet. Formalite icabı.
Ha, formalite icabı bunları koyduk. Sadece gaza gelmek açısından yani bu paralar sahte, geçersiz.
Zaten. Aynen.
<clears throat> Nedeni söyleyeyim mi hani böyle bu yüzden?
Yok. Sadece anır.
Tamam. Ben bir eşeğim. A, I, A, I, A, I, A, I, I, A, I.
Daha yüksek sesle. Daha yüksek sesle. Daha yüksek ses. Daha. <laughs>
Attım. Görmüş olduğunuz gibi.
Hadi bakalım, hayırlı olsun. <laughs> Şu an rezil rüsva oldu. Bu videoyu yayınladığı gün abime o story'yi bir de attıracağım. Bu videoyu izledikten sonra abimin gidip storiesini izleyebilirsiniz. Keyifli. Gururla sunar M2B.
<laughs> Tamam neyse.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Bu videonun gerçekten ikincisini gelmesini istiyorsanız, daha büyük bir ekiple, daha büyük bir alanda oynamamızı istiyorsanız bu videoya manyak bir like patlaması patlatın.
100 bini geçersiniz ya. 100 bin like geçsin.
İnşallah.
İnşallah inşallah. Bu arada bizi Instagram adresimizden takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Sadece gün güle güle.
Güle güle. Bay bay.
Bay bay.
Yeah. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk.